Saygıdeğer takipçilerimiz merhaba, bir videomuzda daha beraberiz. Hukuki konularda genel amaçlı bilgilendirme ve yönlendirme amaçlı videolarımıza devam ediyoruz. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız like yapıp, yani beğenip beğen tuşuna basıp hatta abone olup bildirim zillerini açmanız halinde ve sosyal medya hesaplarınızda paylaşmanız halinde daha çok insanımıza ulaşıp bilgilendirebiliriz. Bugün sizlere emeklilerin emekli aylıklarındaki küçük bir ayrıntıdan bahsedeceğim. Bu ne anlama geliyor? Ek ödeme. Ek ödeme nedir? Neden konulmuştur? Kimlere ek ödeme ödenir? Buna bir bakacağız. Bunu anlatmaya çalışacağım. Merak ediliyor, bazen soruluyor. Şerif Bey nedir bu emekli aylıklarımızdaki ek ödemeler diye. Gençlere de faydalı olsun diye tarihçesine değinerek ek ödemeyi sizlere anlatmaya çalışacağım. Videomuz başlıyor. Evet, yaşı müsait olanlar şimdi şu ekranda gördüğünüz vergi iade zarflarını hatırlayacaklardır. Bu vergi iade zarfları hem çalışanlar için hem de emekliler için bir dönem çok kullanıldı. Tam yirmi iki sene boyunca bu zarfları kullandık. Her ay vergi iadesi almak için devletten. on iki Eylül bin dokuz yüz seksen ihtilalinden sonra seçimlere girme vizesi alan Anavatan Partisi altı Kasım bin dokuz yüz seksen üçte tek başına iktidara gelmişti. Onun gelmesiyle birlikte ekonomide her şey değişti. Onun sloganı şuydu. Ekonomiye ağırlık veriyordu Anavatan Partisi. Başta Turgut Özal rahmetli olmak üzere diyordu ki devlet millet içindir. Bürokrasiye hiç önem vermeyelim. Hızlı gelişelim diyordu. Ancak bunu yapabilmek için de ekonomiyi kayıt altında tutması gerekiyordu. Yani vergi gelirlerini devletin sağlamlaştırması gerekiyordu. Kaçak satışlara, vergi dışı faaliyetlere izin vermemesi gerekiyordu. İşte tam vergi mükelleflerini veya kurumlar vergisi veya gelir vergisine tabi olan, deftere tabi olanlar için bir imkan getirdi. Dedi ki bazı kalemlerde, bunun içerisinde özellikle dayanıklı tüketim mallarıyla alkollü içecekler ve sigara hariç olmak üzere, ben bunları fiş veya faturasını bana getirip verirsen senin ödeyeceğin vergiden düşerim, sana geri iade ederim dedi. İşte bunun için bin dokuz yüz seksen dört yılında vergi iadesi kanunu çıkardı. İşte biz o dönemden sonra bu zarfları kullanmaya başladık. İşçi, memur, ücretli çalışan kişiler vergiye tabi oldukları için bundan faydalanabiliyorlardı. Bu uygulama yaklaşık yirmi iki yıl boyunca devam etti. Bu zarfı arkasına tek tek aldığınız fişleri yazıyordunuz tarihine kadar.
Sonra toplayıp beyan edip o dönemki çalıştığınız yer, emekliyseniz emekli aylığı aldığınız yerdeki kuruma veriyordunuz, muhtemedine veriyordunuz. Onlar da hesaplayıp değişen oranlarda vergi iadesinden faydalanıp para geri alıyordunuz devletten. Bundaki amaç dediğim gibi vergi kaçağını önlemek, ekonomiyi kayıt altına almaktı. Hatırlayanlar vardır belki o yıllarda bin dokuz yüz seksenlerin sonu bin dokuz yüz doksanlarda bir kamu spotu vardı. Ne diyordu? Fişini de al Mustafa Ali diyordu, değil mi? İşte bu fişleri almaya zorluyordu ki bizi. Bakın gelin alın fişlerinizi. Çünkü onda daha sonra bin dokuz yüz seksen dörtte K D V kanunu da çıkarılmıştı. K D V de hayatımıza girmişti. İşte bunları kontrol altına almak için devlet her alışverişte fiş alınmasını ve fatura karşılığı kendisine ispat edilmesi halinde para iade edeceğim dedi. İşte bu uygulama yirmi iki yıl sürdü söylediğim gibi. Fakat sonunda iki bin altı yılında bir bir iki bin altıdan itibaren geçerli olmak üzere bu bürokratik işlem, bu uygulamayı AK Parti hükümeti sona erdirdi. Dedi ki böyle artık devam etmeyelim. Her ay zarf topla, bunun işlemini yap, tekrar para da iade et. Bunun yerine çalışanlar için değil ama ister emekli sandığı, ister S S K, ister Bağkur, ister banka sandıklarından emekli olsun. Emekliler için dedi ki yüzde dört ek ödeme verelim. Uğraştırmayalım bu vergi iadesi zarflarla, biz de uğraşmayalım devlet olarak dediler. Ve o günden sonra S S K, Bağkur veya emekli sandığıyla banka sandıklarından emeklilere ve bunların hak sahibine, yani dul ve yetim maaşlarına ek ödeme getirildi. Çıplak maaşınızı alıyorsunuz. Bunun üzerine belirli bir miktarın altında kalıyorsa o zaman aktüel bu miktar devlet memurları aylık katsayısına bağlandı. Bunun altında kalıyorsa yüzde beş, üstünde ise yüzde dört. Genelde üstünde kaldığı için yüzde dörtten hesaplanıyor. Ancak son dönemde yurt dışı borçlanmayla emekli olanların maaşı bu sınırın altında kalıyor. Onlara yüzde beş olarak uygulanıyor. Bundan haberiniz olsun. Özellikle iki bin on dokuzdan sonra Bağkur kapsamında maaşı bağlananların çok düşük olduğu için, hani bin beş yüzün altında değil ama buradaki ana kriter esas maaştır. Asıl maaş. Bunu bir videomda anlatmıştım. bin beş yüz lira bizim maaşımız değil. Bu sadece üstü hazineden karşılanan, farkı karşılanan bir miktardı. İşte bu miktarlara yüzde beş şeklinde ek ödeme uygulanmakta. Gerisi yüzde dörttür. Bunu biz her ay alıyoruz. Sebebi kanundan kaynaklanması. beş bin dört yüz elli dört sayılı kanun bize bu hakkı veriyor. Ben kısaca kimler alabiliyor bunu bir özetleyeyim. Demin söylediğim gibi emekli sandığı, Bağkur ve S S K emeklileriyle birkaç tanesini sayacağım. Tarım sigortasından, yani tarım S S K'sından emekli olanlar, tarım Bağkur'undan emekli olanlar veya altmış beş yaş aylığı dediğimiz iki bin yirmi iki sayılı kanuna göre bunlar da ek ödeme alıyorlar. iki bin üç yüz otuz sayılı nakdi tazminat ve aylık bağlanması hakkındaki kanuna göre İstiklal Madalyası alanlara bağlanan aylıklara, Dünya Olimpiyat veya Avrupa şampiyonluğu kazanmış sporculara bağlanan aylıklarda, üç bin iki yüz doksan iki sayılı vatani tertipten aylık bağlananlara, bunlara, bunun gibilere ve bunların hak sahiplerine, dul ve yetimlerine ödenen aylıklara ek olarak ek ödeme demin söylediğim kriterlere göre ödenmektedir. Bunlar her ay alınmaktadır. Ana maaşa dahil değildir ancak aylık olarak ödenir. Nasıl hesaplanacağı konusunda da bir örnek verelim. iki bin lira maaş aldığınızı düşünelim. iki bin liraya Temmuz iki bin yirmide beş nokta yetmiş yedi zam geldi. İşte burada emekli maaşınız artı ek ödemenin toplamına zam gelmez. Sadece ve sadece ana maaşınıza gelir. Ana maaşınız, örnek veriyorum yine iki bin liraysa yüz on beş lira zam gelecektir. iki bin yüz on beş lira olacaktır. Bunun yüzde dördü sizin emekli maaşınıza ek ödeme olarak dahil edilecektir. Yani seksen dört lira altmış kuruş olarak ve toplam olarak da emekli maaşınız iki bin yüz doksan dokuz lira altmış kuruş olacaktır. Bu bu şekilde her gelen zamda uygulanır. Bir konuda daha beraberdik. Bir konuyu açıklamaya çalıştık sizlere. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basarak videomuzu likelayabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarınızda paylaşabilirsiniz. Daha fazla videolarımıza ulaşmak ve yeni videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirim zilini açmanızı tavsiye ederim. İyi günler diliyorum.